Çektim.
Aferin. Yat. Kal. Aferin. Öl. Öl. Kal. Aferin. Çabuk. Kal. Aferin. Yat. Kal. Aferin. Yuvarlak. Kal. Aferin. Yat. Kal. Aferin. Öl. Kal. Aferin. Aferin oğluma. Yat. Kal. Aferin. Yuvarlak. Kal. Aferin. Sürün. Kal. Aferin. Aferin oğluma. Topuk. Kal. Aferin. Bacak. Kal. Aferin. Selam. Kal. Aferin. Topuk. Susazlayın. Kaç günden beri susuz kalmışsınız. Haydi. Topuk. Al. Aferin. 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 Al. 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 Gel. Aferin. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Gel. Al bakayım. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Ha. Al bakayım. Elimi de yeme ha. Hayır. Şşt. Geç. Gel. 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 Acıktın mı oğlum? Acıktın, acıktın. Hayır.
Tamam.